Vajinismus ve cinsel isteksizlik arasında büyük bir fark var. Vajinismuslu bayan kesinlikle ön sevişmede bir problem yaşamıyor. Ön sevişmeyi arzuluyor. Hatta ve hatta vajina ıslanması söz konusu. Hatta sürtünme yoluyla orgazm bile olabiliyor. Fakat cinsel birleşme anında elinde olmayarak refleks iradesi dışında kasılıyor ve cinsel ilişki tamamlanamıyor. Eşini korku, panik hali yaparak itekleyebiliyor. Fakat cinsel isteksizlik durumunda, cinsel isteksizlik durumu tamamen farklı. Bayanın bir takım hastalıkları olabilir, dahili, hormonal bir bozukluğu olabilir. Bunlar vücutta ister istemez dengeyi bozduğu için isteksizlik yapabilir. Bir takım ilaçlar kullanıyorsanız antidepresan gibi, gene hormon ilaçları gibi bunlar ya da dahili bir hastalığınız varsa gene bunlar cinsel isteksizlik yapabilir. Ya da eşler arasında öfke, gizli öfke olabilir, sıkıntılar olabilir. Bunlar cinsel isteksizlik yapabilir. Ve bu cinsel isteksizlikte sevişme isteği, cinsel birliktelik isteği yoktur. Korku yoktur. Sadece cinsel olarak birlikte olmak istememektedir. Dolayısıyla cinsel soğukluğu ve cinsel isteksizliği ile vajinismusu karıştırmamak gerekiyor. Vajinismusta istek var fakat korku nedeniyle birlikte olamama durumu söz konusu. Fakat bu tablo tekrarladıkça ister istemez bayanlarda, vajinismuslu bayanlarda da cinselliğe karşı korku nedeniyle, her başarısız deneme nedeniyle zaman zaman azalan cinsel korkuyu yaşadıkları için durum söz konusu olabiliyor.